Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Yayına başlamadan önce tiyatro sanatçısı Genco Erkal'ın ölümünden duyduğum üzüntüyü sizle paylaşmak istiyorum. Genco Erkal sadece bir tiyatrocu değil, hakikaten Türkiye'nin aydın, aydınlık yüzlerinden biriydi, bir entelektüeldi. Yeri zor doldurulacak bir tiyatro sanatçısı. Gelelim dünyayı sarsan ama Orta Doğu'yu gerçekten sarsan habere. İsmail Haniye, Hamas örgütünün siyasi büro şefi, siyasi lideri öldürüldü. Hem de İran'da öldürüldü. Nasıl öldürüldüğüne dair ciddi tereddütler var. Çünkü çelişen bilgiler var. Hamas, hem Hamas hem de İran devrim muhafızları, İran yetkilileri İsrail'i sorumlu tutuyorlar. Fakat ilk gelen haberler İsmail Haniye'nin Şam'da e, kaldığı konutta bir baskın sonucu öldürüldüğü şeklindeydi. Fakat sonra devrim muhafızları kaynaklı e, haberler e, hava akınıyla öldürüldüğünü söylediler. Hangisi doğru hala tartışılıyor. Bunu belki de gün içinde başka yayınlarla eğer yeni bilgi gelirse tazeleriz bu bilgiyi. Fakat bu bilginin kendisi bile tuhaf. Yani eğer bir hava akınıysa, yani İsrail uçakları ya da füzeleri e, Tahran'ın göbeğinde bir binayı vurduysa ve e, hani İran hava savunma sistemi uyuduysa, ki İran savunma sistemi kendi silahları yanı sıra Rusya'nın S üç yüz füzeleriyle de takviye edilmiş bir şeydir, görülmediyse bu yani gerçekten e, oyun içinde oyun olduğunu gösteren bir şey. İsmail Haniye niye Tahran'daydı? Çünkü e, otuz Temmuz'da Tahran'da e, Mesut Pezeşkiyan, yeni İran Cumhurbaşkanı'nın, ki önce İbrahim Reisi biliyorsunuz on dokuz Mayıs'ta hala tartışılan bir helikopter kazası sonucu ölmüştü. Onun yerine seçildi. Onun İran Meclisi'nde e, yemin etme töreni, yemin edip göreve başlama töreni vardı. Hatta Türkiye'yi temsilen de Dışişleri Bakanı Hakan Fidan e, oradaydı. Törenden sonra akşam saatlerinde ayrıldığı biliniyor Hakan Fidan'ın. Bu Bu törenden, yani yemin töreninden bir on iki saat sonra sabaha karşı, yani otuz bir Temmuz sabaha karşı saat iki sırasında bu saldırı olmuş. İşin bir başka ilginç yanı var. Döneceğim tekrar bu konuya. İşin bir başka ilginç yanı var. Ee, bu yemin töreninin olmasından, yani Pezeşkiyan'ın yemin töreninden birkaç saat sonra e, Lübnan'da, Beyrut'ta bir binada İsrail'in e, uçak saldırısıyla tek bir bina hedef alınıyor. O binada kim var, kim hedef alınmış?
Fuat ya da Muhsin Şükür, Hizbullah'ın komutanı, askeri lideri. O hedef alınmış. İsrail öldürdük diyor. Onu üstlendi. Mesela e, bu yayını size kaydettiğim sıralarda henüz İsrail şey konusunda bir açıklama yapmamıştı. E, Tahran'daki saldırının kendi saldırısı olup olmadığı konusunda bir açıklama yapmamıştı. Çünkü hani Tahran'a saldırdıklarını söyleseler, bunu kabul etseler ülkeden ülkeye savaş anlamına gelecek bu. Onu daha söylemiyorlar. Fakat hani iki kere iki dört <clears throat> gibi herkesin e, o toplandığı şüpheler. E, dediğim gibi Fuat Mühsin, Muhsin Şükür. İsrail biz öldürdük diyor. Hizbullah hayır ölmedi sağ diyor. Binadaki başka kişiler öldü diyor. Hatta çocukları da varmış galiba. Şimdi bunun şöyle bir anlamı var. Başka türlü de size e, okumayı öneriyorum. Aynı gün içinde, aynı yirmi dört saat içinde, yani otuz ve otuz bir Temmuz olması saat farkları nedeniyle saymıyorum. Aynı yirmi dört saat içinde İsrail, İran destekli Orta Doğu'nun iki büyük e, silahlı hareketini, silahlı ve siyasi hareketini, yani Hamas ve e, Hizbullah'ı liderlikleri düzeyinde iki büyük e, suikast operasyonuyla hedef almış durumda. Birinin e, İsmail Haniye'nin e, öldürüldüğünü biliyoruz. E, henüz Muhsin Şükür konusunda bir teyit alınmış değil. Yani bu İsrail'in e, kimi yorumculara göre tek başına yapabileceği bir şey değil. Yani mutlaka e, işte Amerika mı, Fransa mı, İngiltere mi bunlar ortaya çıkar. Oralardan aldıkları desteklerle de e, söz konusu ola, olabilir. Ama dediğim gibi burada bir e, sır perdesi hala e, suikastin üzerinde var. E, niye oradaydı? Dediğim gibi Pezeşkiyan'ın yemin töreni. Fakat Pezeşkiyan'ın yemin törenine İsmail Haniye'nin gideceği iki gün önce belli olmuş. Yani e, hakikaten e, şey böyle son anda alınan, yani bu tür operasyonlarda suikast operasyonları genellikle uzun süre planlanan şeylerdir. Ama artık işte uydular, işte yapay zeka vesaire vesaire çok çabuk yani uçakları, şeyleri e, devreye sokacak e, ne bileyim eylem türleri geliştiriyor. Ordular da, sadece örgütler değil, ordular ya da devletler de geliştiriyor. Bu da onlardan biri gibi görünüyor. Türkiye çok sert tepki gösterdi. Rusya da çok sert tepki gösterdi ama Türkiye'ninki bambaşka. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan kalleş bir saldırıdır dedi. Türkiye'nin Filistin halkına bütün imkanlarıyla yardımı devam edecektir dedi. Dışişleri Bakanlığı yazılı bir açıklama yaptı. Yazılı açıklamada işte bu da alçak bir suikast filan deniyor. Fakat yazılı açıklamasında bir ince ayrıntı var.
Netanyahu hükümeti diyor. Netanyahu, bu Netanyahu hükümetinin barış filan istemediğini, tam tersine Gazze'deki savaşı bütün bölgeye yayma niyetini ortaya koymuştur diyor. Şimdi burada tabii İsrail devleti, e, tabii ki devleti yöneten de Netanyahu hükümeti. Ama Netanyahu hükümetinin nokta atışla bir şeyi var, e, hedef alınışı var. Rusya aynı şekilde Mihail Bogdanov, Dışişleri Bakan Yardımcısı, e, siyasi bir cinayettir dedi. Bunu kabul etmeyeceğiz dedi. O da bölgede bölgeye yayılmasından söz etti. Fakat bu bölgeye yayılma tehlikesine en açık dikkat çeken e, Filistinli İslami Cihat Örgütü oldu. Onun sözcüsü e, dedi ki bu saldırı sadece e, Filistin direnişini ve sadece Hamas'ı değil İran'ı hedef almaktadır. Şimdi baktığınızda Hamas'ın arkasında Hamas'ın en önemli silah sağlayıcısının İran olduğu biliniyor zaten. Kendileri de saklamıyorlar. İran da saklamıyor. E, Hizbullah'ın zaten arkasında doğrudan şey desteği var. E, İran desteği var. Yani aslında e, İsrail, İsrail diyebiliriz. İsrail e, hem e, Lübnan'ı e, şey yapıyor. Lübnan'da Hizbullah'ı vuruyor. Dediğim gibi tek bir şehir içindeki tek bir binaya nokta atışla. Sonra binlerce kilometre ötede Tahran'da ve bütün dünyadan hani temsilciler e, İran Cumhurbaşkanı'nın yemin törenine gelmişken Tahran'daki bir tek binayı yine hedef alıyor. O binada İsmail Haniye kalıyor ve e, öldürülüyor, katlediliyor. Şimdi bu şey de e, hani tesadüf olmak için bunlar çok fazla. Yani tesadüf olmak için çok fazla. Neden Hizbullah'ı vurdu ki? Hizbullah'ı saldırısı bu İsrail uçaklarının Beyrut üzeri Beyrut'a en son saldırısı iki bin altıdaki savaş sırasında. Ondan beri ilk defa vurmuşlar. Çünkü işte yirmi yedi Temmuz'da biliyorsunuz Hizbullah biz yapmadık diyor. Ama Hizbullah İsrail İsrail işgali altındaki bin dokuz yüz altmış yediden bu yana İsrail işgali altındaki Suriye'nin Golan Tepelerindeki bir Dürzi köyüne roket yağdırdı. O köyde işte halı sahada futbol oynayan on iki çocuk öldü. otuz beşte yaralı var. Yani bayağı çocuklar futbol oynuyormuş canım, onların üstüne bomba düştü. Yani ben attım arkadaş oraya denk gelmiş filan denemiyor böyle işlere. Yani nasıl buna Gazze'ye ayrım gözetmeksizin kadınların çocukların üstüne bombalar atıyorsa İsrail ona karşı çıkıyorsak bunu da görmek zorundayız. Futbol sahasında oynayan çocuklar. Neyse. İsrail dedi ki ben bunu cevapsız bırakmayacağım. Ondan sonra Şey dedi ki e, Lübnan Dışişleri Bakanı, ya anlıyoruz cevap vereceksiniz de fazla acıtmayın, vurun ama çok yaygın olmasın. Biz dedi bu konuda ilgili devletlerle irtibata geçtik. İlgili devletler dediği Amerika ile Fransa Lübnan konusunda. E, Benjamin Netanyahu da hani e, tabii ki kalbinin yumuşadığını söylemiyorum ama herhalde Amerika'dan Fransa'dan gelen ricalarla lütfetti. Peki sınırlı vuracağım dedi. İşte bu o. Bu saldırı da o. Ama tekrar ediyorum, yirmi dört saat içinde ve İran Cumhurbaşkanı'nın yeni İran Cumhurbaşkanı'nın göreve başlayacağı gün, başladığı gün yirmi dört saat içinde İsrail hem Hamas'ı hem Hizbullah'ı vurdu. Şimdi bunun, bu saldırının dalgaları, şok dalgaları yayılacak. Yani dediğim gibi Türkiye'den çok büyük tepki var. Cenaze töreni nerede yapılacak? İki tane cenaze töreni olabilir deniyor. Bir tanesi yarın Tahran'da, bir Ağustos'ta. Daha sonrasında Cuma günü Doha'da, Katar Doha'da, çünkü orada yaşıyorlar. Şeyin bütün lider kadrosu zaten, Hamas'ın bütün lider kadrosu Katar'da. Katar zaten hem İsrail'le konuşabildiği için hem de Hamas'la Hamas'a ev sahibi yapabildiği için İsrail ve şey özür dilerim Katar ve Mısır zaten hani arabulucu konumundaydılar İsrail'le Hamas arasındaki ateşkes görüşmelerinde. Bu arada şunu da e, vurgulamam lazım. Mahmut Abbas, e, Filistin Devlet Başkanı. Mahmut Abbas'ın şeyinde işte bu saldırı kalleştir, şudur budur. Ondan sonra e, Filistin halkını birliği, birliğe çağırdı. Güzel. Filistin halkını aynı zamanda itidale, e, işgal, İsrail işgali karşısında sabır ve itidale çağırdı. Şimdi e, gerçekten çok e, ilginç bir e, durum ortaya çıkıyor. Filistinliler çatışma bitsin istiyor. Bitsin de nasıl biterse öyle bitsin istiyor artık. Yani e, bu çok acı bir e, durum ama e, artık can kaygısıyla e, karşı karşıya kalmış durumda Filistinliler. Yani ötesi sonra gelir diyorlar. Tabii bu İsmail Haniye'ye saldırı e, İsrail'in bir süredir e, şeylere e, e, Filistin liderlerine, özellikle Hamas liderlerine saldırılarının, liderliğine saldırılarının e, sonu ilki değil, sonuncusu da herhalde olmayacak ama hatırlayacaksınız e, şeyde Ramazan Bayramı'nın ilk günüydü zannediyorum, on Mayıs mıydı? on Nisan'dı galiba. Gazze'de işte bayram ziyaretine giden İsmail Haniye'nin üç oğlu, dört torununun olduğu araçlar yine İsrail'in hava saldırısıyla vurulmuştu. Yani bir saldırıda İsrail Haniye'nin üç oğlunu, dört torununu öldürmüştü.
Daha biraz geriye gidersek Salih el-Aruri, bu da Hamas'ın askeri şeflerinden. İsrail onu da öldürmüştü. Yine böyle bir suikast sonucu öldürmüştü. Ha başka bu arada hani İran hedef alınıyor diye söylemiştik. Hakikaten İran'a adeta İsrail gel gel yapıyor. Hadi gel savaşalım yapıyor. Yani e, hatırlayacaksınız e, İran e, Şam'daki e, özür dilerim İsrail Şam'daki İran e, temsilciliklerinden bir tanesini de yine havadan uçakla vurmuştu. Bunun üzerine işte İran güya füzeler attı ama o füzelerin neredeyse hiçbiri gelmedi. Onu zaten davul zurnayla duyura duyura hani e, adet yerini bulsun bak biz de karşılık verdik filan demek için İran yapmış gibi e, oldu. İran'da tabii içeride büyük bir şey var arkadaşlar. Devrim Muhafızları diye bir örgüt var. bin dokuz yüz yetmiş dokuz İran İslam Devrimi'nden bu yana bu adamların işi devrim ihraç etmek. Devrim ihraç ediyorlar. Yani İran İslam Devrimini bölgeye ihraç etmek. E peki çok güzel. E, bunlar niye hava saldırısıydı diye açıklama yapıyorlar? Yani hava saldırısında olduğunu niye mesela hava kuvvetleri, İran'ın hava kuvvetleri ya da Genelkurmayı, Savunma Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı açıklamıyor da devrim muhafızları açıklıyor. Şimdi yine yorumculara göre hemen yorumlar yapılmaya başladı. İran muhafızları kendi şeyini, kendi sorumluluğunu ya da muhtemel e, sorumluluğu arayışını atmak istiyor. Yani hava saldırısıydı biz ne yapalım filana getirmek istiyor. İran'da İran ordusuyla devrim muhafızları arasında siyasi de İran siyasetine de yansıyan çatışmalar gün geçtikçe açığa çıkıyor. Yani bu suikastin, ben bu suikastin eğer e, Kasım Süleymani, biliyorsunuz İran devrim muhafızlarının işte Suriye'de, Irak'ta filan her tarafta var olan güçlerinin komutanıydı. Kudüs güçlerinin komutanıydı Kasım Süleymani. Öldürülmüştü Bağdat yakınlarında. O suikastle de bunun eğer bir bağlantısı ortaya çıkarsa ben hiç şaşırmayacağım. Hiç şaşırmayacağım. Ee, arkadaşlar e, bu, uzatmak istemiyorum çünkü ayrıntılar çıktıkça yenilenecek bu haberler belli. Orta Doğu'yu daha da karıştıran bir gelişme bu. Çünkü dediğim gibi İsrail bu saldırıyı ben yaptım dese doğrudan İran'a saldırmış olacak. Ülkeler arası bir savaş, resmi ülkeler arası bir savaşa e, dökülmüş olacak. Tabii İran, İsrail bize saldırdı diye açıkça kabul etse, resmen kabul etse ne kadar aciz durumda olduğu ortaya çıkacak. Yani başkente, binlerce kilometre ötedeki başkentte tek bir binaya saldırılıyor. İran'ın hava savunma sistemi diye bir şey yok demek ki. Yok, kara saldırısıysa, yani hakikaten komandolar bastıysa o zaman İran'ın her şeyinden sorumlu kendini gösteren devrim muhafızları sorumlu. Ama her halükarda bu işin dediğim gibi Orta Doğu'yu çok daha fazla karıştıracağı ortada. Ee, dediğim gibi şu anda e, benim dikkat ettiğim şeyler hem bu e, İran'daki hem de Katar'daki cenaze töreni olacak eğer yapılırsa. Ee, bakalım ondan sonra gelişmeleri yeniden e, sizle değerlendireceğiz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.